İkinci sebebine geçtik. Hukukun kendi içerisindeki sıkıntılardan dolayı dedik. Bunların da bir tanesi az önce ifade ettik. Her suça aynı ceza verilmez. Şu anda cezalara baktığınız zaman hep şu suçu işledin şu kadar hapis cezası, bu suçu işledin şu kadar hapis cezası. Suçlunun psikolojisine göre ceza verilmesi gerekir. Yani suç türüne göre insanlar bir suçu işliyorsa, misalen adam öldürme suçu, adam öldürmek bir suçtur. Bunu işliyorsa sen bunlara hapis cezası vererek bunun önüne geçemezsin. Kaldı ki geçilmiyor. Her yıl cinayet sayısı artıyor. Bir kişi bir cinsel saldırıda bulundu diyelim. Buna da hapis cezası veriliyor. Hırsızlık yaptı. Buna da hapis cezası. Bir kimseyi dolandırdı. Buna da hapis cezası. Birisinin malını gasp etti. Buna da aynı hapis cezası veriliyor. Bu şekilde toplum düzelmez. Çünkü bunu tespit edemiyorlar. Ya bizim şu hukukta bir bozukluk var. Acaba bu nereden kaynaklanıyor? Bunu oturalım bir düşünelim deyip de bunu diyen zaten çok az da bunu diyenlerin de hiç akıllarına ya bu işin temelinde herkese aynı cezayı vermek yatıyor. Bunu bir konuşalım, bunu bir tartışalım, bir istişare yapalım demiyor kimse. Öyle olunca hapsin ıslah ettiği suçlar vardır, suçlular vardır. Yani hapis cezası bazı suç türlerinin işleyen suçluları ıslah edebilir ama bazılarını edemez. Ceza niçin vardı? Ceza suçluyu ıslah etmek ve toplumda o suçun yayılmasını engellemek için. Bu ceza türü ile ikisi de olmuyor ve suçlar artıyor. Demek ki hukuk sisteminin tamamen değişmesi lazım.